<laughs> Abi şu adamın var ya, şu adam idol ya. Benim amcama benziyor lan. Harbi diyorum, benim amcama benziyor burnu şey olmasa. Clio'lar var böyle iki bin yirmi model. Giderim onlardan alırım. Yani arabada gidersem sıfır araba alırım. Böyle ikinci eli para verip de o piyasayı şişirenlere vesile olmam ben. Gel. Nereden buldu bu silah ya? Ben vurdum ki pompikle. İçeride dipte pusuyor. Sağda sağda pusuyor. Aa, orada bir yerde yatıyor piç. Hadi bu seni vurursun kanka.
Lan yumruk atacaktım kanka ya.
<laughs> Adamın canı gitmemiş lan.
Kanka elim çok yapışıyor biliyor musun şeye?
Oynanmıyor arkadaşlar.
Sıcakta.
Vallahi bu sıcakta oynanmıyor. Götüme soksaydın amına kodum pompalıyı. Ben oynamıyorum ya. Bir gelip yumruk atıyor. Siktiler sizi. Arda senin nenenin gözyaşını sikim ben Arda. Orospu çocuğu yani. Keşke olması lazım. Türkiye yallah. Yallah habibi yallah. Yallah habibi yallah lobi yallah. Türkiye yallah lobi yallah.
Türk'üm kanka.
Hay alamadım ya.
Kurşun iki buçuk milyon. Arkadaşlar telef ederim.
Selam aleyküm akrabatara amınıza kayarı.
Anlamıyor hiçbirinin ama anlamlarım hiçbirinin.
Türkiye noob. Türkiye
Evet.
Arkadaşlar bakın bu Ekbert'i vurduktan sonra bu Ekbert'i küfrederseniz var ya, hepinizin içinden geçerim.
şerefsiz yallah billah yallah. Amına koyayım. Selam aleyküm akrabatara. Türkiye noob yallah billah yallah şerefsiz yallah billah yallah.
Bu Ekbert delikanlı birisi, buna sakın yanlış yapmayın. Kanka.
Yallah habibi. Yallah billah Türkiye Arabik şermuta yallah billah yallah.
E ben sana teşekkürler hediye verdiğin için. Seviyorum.
Buket bir şey diyebilir miyim? YouTube'da Fatih Sayar diye bir ipne var. Beni sürekli ona benzetiyorlar. Uyuz oluyorum şu villada. Kim bu ya?
O kim ya? İyi, adamla aynı anda girdim eve.
Buket. O! O! Buket pompalıyı sapladılar bana Buket. İlk elin günah olmaz.
Dur ya, sen öldün, ben de yaşamayacağım.
Buket ben ölüm, ben olmazsam zaten.
Öldürmezsen adam değilsin lan.
Vur Buket, vur yumruğu, şerefinle öl Buket. Buket soktular sana pompalıyı ama bir sonraki oyun intikamı alacağım Buket. Ee, Buket bir dakika bekler misin? Benim Gaga beni arıyor. Alo.
Tamam.
Gaga. Yaşlı sen. Yaşlıyım yaşlı. Ben anca sabah dokuz gibi olar. İstanbul. İstanbul adamı yutar Buket.
Kesinlikle katılıyorum. Tam yutulacaktım ki kaçtım işte.
Ha, götü kurtarıp kaçtım diyorsun öyle mi?
<laughs> Yok götüm yine sağlamdaydı. Ondan yana sıkıntı yok.
<laughs> Vallahi beni bile yutan İstanbul sana neler yapmaz Buket.
<laughs> Yuttu mu seni?
Ben buraya geldim.
Ne yapacağız?
Senin kalbin çok yakın bana.
Ha? Bir şeyim de var. Ben hala tanıdım.
Selamünaleyküm gençler, yer var mı? Çık bakayım biraz da ben uzanayım.
Çatı yapalım mı?
Gel gel.
Kankam gelebiliyorsan gel.
Ha, abdestim var, dokunma kız.
<laughs> Allah'ım.
Merve gel gel. Burada bizimkiler var, vurma da.
Geliyorum.
Pişt sarılı.
Neredesin ya?
Sen ne güzel şeysin öyle.
Ana.
Sağ ol da yer kalmadı.
Ne yapıyorlar be? Amaç ne?
Burada dinleniyorlar. Sen koru burayı. Şu gelen lavukları vuralım. Kızlar keyfinize bakın ha. Bir yelek melek bir M dördü versin şunları vurayım ya. Kullanmaya niyetin yok galiba. Ver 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 ver. Soyunmayın ha. Geliyorum.
Hayda.
Allah.
Merve bunlar niyeti bozmuş Merve.
Evet.
Keyifler yerinde mi? Lan televizyon kafa, sen niye konuşmuyorsun?
Aynen. Müsait değil.
Kızlar siz evde mi kaldınız?
Yeah.
Yok.
Geldim.
Kızlar yardım lazım, yardım yardım. Kalk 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 ayağa kalk, savaşma vakti.
Önümde, önümde, önümde.
Puh.
Ana.
Ne ara geldi bu ipne ya? Sesi de gelmedi.
Ya da ya.
Mustafa geliyorlar, hazır ol. Sağlam geliyorlar.
Buket kimse gelmiyor Buket. Buket. Ananı sik. Höş. Buket vur Buket.
Lan mermim bitti.
Birader gel bakayım be. Oğlum bak arkadan saplama bana, hissettim ha. Ayıptır. Biraz uzak dur. Mesafeyi koru.
Adamı nereye götürüyorsun?
Adamımla çok tenha yerlere götürüyorum Buket. Görmeni istemem.
Yok ben de görmek istemem de.
Hmm, görme zaten.
Yine bir merak ediyor insan.
Bazı şeyler iyi, merak iyi değil Buket. Kardeşim benim kaç kilosun, öküz gibisin binmişin. Senin yüzünden motor uçmadı.
Kız Buket gel bakayım buraya. <laughs> Abi şu adamın var ya, şu adam idol ya. Benim amcama benziyor lan. Harbi diyorum, benim amcama benziyor burnu şey olmasa. Arabada gidersem sıfır araba alırım. Böyle ikinci eli para verip de o piyasayı şişirenlere vesile olmam ben. Gel. Nereden buldu bu silah ya? Ben vurdum ki pompikle. Saymamış. Silah.
Ekler misin abi? Öldür bizi ekle.
Kankam sen mi sıktın?
Öldür bizi ekle. Gözünü seveyim.
İsminiz ne?
Yok ben sıkmadım.
Tamam.
Ö- öldür ekle.
Birinizi eklerim ama.
İzliyoruz tamam.
Birini, e, hanginizi ekleyeyim onu söyleyin bana. Birinizi eklerim.
Ee, ekle birimizi. Ben yaptım istek.
Tamam İbrahim seni ekleyeceğim. Şu an ekledim. Ekleyeceğim. Oğlum bu tatlı...
Kanka beni vurmasınlar söyle de.
Gel gel. Yok yok, adamların içinden geçtim. Bana kafa tutuyorlardı, ikisini de doğradım palayla.